Dersimiz doğal rattanla sepet örme dersi. İlk etapta rattanlarımızı ılık sıcaklıkta suya koyuyoruz. Milimetresine göre suyun içerisinde kalma süresi değişmekte. Yaklaşık 40 dakika kalan rattanlarımızı yumuşayıp örmeye hazır olduktan sonra, kırılma gibi bir olay gerçekleşmeyecek bir duruma geldikten sonra milimetrelerine göre ya da yapmak istediğimiz çalışmanın ölçüsüne göre ölçülendirip kesiyoruz. İlk önce 6'ya 7 enine boyuna bir taban kuruyoruz. Yapılan taban çalışmasından sonra ürünümüzü ne şekilde şekillendireceksek, eğer bir supla yapımı istiyorsak supla çalışmasında ilk önce orta merkezden başlayarak daha sonra etrafında ölçülerine göre iplikler eklenerek doğal rattan çalışması yapılıyor ve ürünler tamamlanıyor. Milimetresine göre her bir ürünün farklı farklı boyutlarda çalışılma imkanı bulunmakta doğal rattanın.